Acaba bugün ne yapsak? Ay, evet. Ah, hadi nehirden e, bir su al. Tamam, alıyorum. Evet. Ne oldu böyle? Vay canına. Burası da neresi? Neyse birazcık gideyim. Uy. Neyse hadi. Hadi gelin. Ay olamaz, sen bir şey bastın. Haklısın. Ben nereye geldim? Ay siz çok devsiniz. Aslında benim de arkadaşlarım dev. Neyse. Hey, bunlar kim? Sen Pamuk Şeker diyarından gelmelisin. Evet. Evet, onu duymuştum. Pamuk Şeker dünyasından. Evet, ben Pamuk Şeker diyarından Prenses Pandiş. Bakın hatta pamuk şekerimi her zaman kolyemde taşıyorum. O zaman sen şuradan dümdüz git. Oradan arayabilirsin. Tamam öyleyse. Ama burası da Lego şehri olmalı. Baksana her şey Lego. Oh. Oh, neyse oraya geri dönelim. Aa, sen çok tatlısın. Sen de öylesin. Ben Pamuk Şeker Diyarı'nın prensesinim. Ah. Ayrıca çok şekersin. Tamam ya. Ay. Ay yine mi sen? Ya yine mi Minişler diyarına ışınlanmışım. Sen yürüdükçe aynı yere ışınlanıyorsun. Yani yürüdükçe aynı yere gidiyorsun. Oh, üzgünüm. Yani hayır, daha önce ben Lego diyarına gittim. O zaman bir ah, şeyim yok. Bilmiyorum nerede olduğunu. O dümdüz gidi de kendim kafamda mı uydurdum. Demek meğersem Lego diyarına gidiyormuş. Neyse. Hadi gel bizimle. Geliyorum.
Sana göre bir araba var. Bu senin araban değil yani. Ama benim, ben araba sürmeyi bilmiyorum ki. Ha, senin ehliyetin yok doğru ya. Sen daha bebeksin. Ay. O zaman kim sürecek arabayı? Ben. Ben süreceğim. Tamam o zaman. Sen de arkaya geçersin. Dur ben seni bindireyim. Tamam, ben de öne geçiyorum. Ah, nerede kaldı bu kız? Evet. Sadece bir nehire gidecek. Allah Allah. Pandacık, pandacık yok. Evet. Onu bulmaya gitmeliyiz. Hayır bulamayız. Dur biz de kaybolabiliriz. Ha, doğru, haklısın. Neyse pamuk şekerlerin yanına geri dönelim. Evet. Ay, pamuk şeker kediye sormamız gerek. Onun koruması ya. Evet ama onun yanına gidemez ki. En son nehirdeydi. Dur belki onun yanına gitmiştir. Pamuk şeker kedi. Efendim. Ay. Efendim efendim. Pandacık kayboldu. Ne? Burada mı diye soracaktık ya. Hayır hiç buraya gelmedi. Hayır burada da değilmiş, gördün mü? Haklısın. Şimdi arkadaşlarım bana beni çok merak edecek. Acaba ne yapabilirim? Hmm, neyse. Ne oldu? Hiç. Hakikaten bir şey mi oldu? Aynen, sanki içinden konuştum bir şey yani. Yok ya. Ay çok açım. Ay canım pamuk şeker çekiyor. Aa, aa, aa. Aa, benim pamuk şekerimden yemek ister misin? Olur. Hmm. Pamuk şekerler aşkına. Haklısın. Of of. Ne yapacağız? Evet. Of. Hayır ya, bulamıyoruz.
Buraya geçemezsiniz. Çünkü burası Minecraft dünyasına gidiyor. Maalesef. Siz miniş olduğunuz için ve şu yanınızdaki küçük panda Minecraft olmadığı için e, ceza yiyebilirsiniz yani gizlice içeri girirse. Ben de o yüzden korumayım. Ama bizde hiç öyle bir şey yok ki. Pamuk Şeker diyarında da hiç öyle bir şey yok. Evet, o yüzden haksızlık. Ama bana Notch söyledi. Bu görevi yapmam gerek. Yapmak zorunda değilsin Alex. Zorundayım. Notch söylediyse onu yapmak zorundayım. Notch kim be? Allah Allah. Notch Minecraft'ın yapımcısı. Hı, biz de geri dönüyoruz. Zaten başka yere çıkmıyor ki bu yol. Allah Allah. Ne demeye çalıştılar ki? Neyse, bunu Notch'a söyleyeceğim. Ee, Steve'i çağırayım, öyle söyleyeyim. O korusun. Of of. Ne yapacağız biz? Hey, siz tutuklu musunuz? Burası hapishane. Hayır. Biz tutuklu değiliz. yirmi lira arayın. Niyeymiş? Biz tutuklu değiliz diyoruz. Yalan söylemeyin bakın, yirmi. Al. Niye hep görevliyle karşılaşıyoruz ki? Hasbro beni buraya yönlendirdi. Miniş hapishanesine. Of! Hasbro da seni buraya yönlendirmişmişmişmişmiş. Gidiyoruz. Başka yol zaten yok. Şurada bir yol var. İşte, işte burası olmalı. Ay ya. Ya. Ben sonunda geldim. Nehir. Nehirden su doldurmam gerek. Acaba yine bakmaya gitsek mi? Gidelim. <gasps> Çok sevindik seni gördüğümüze. Tamam, ben de sizi gördüğümüze sevindim.
Evet, yaşasın, yaşasın, yaşasın. Woohoo! Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Hmm, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Güzel yorumlar yazın.